Dinde ayıp bir şey yoktur. Din bir şey haram ise o haramı bütün açıklığıyla ve çıplaklığıyla anlatır. Ona giden yolu da anlatır. Çünkü bir şey haram ise ona giden yol da haramdır. Dikkat edin. Yol da haram. Ne oldu? Şimdi bunlar bütün vücudu tavuk yolar gibi yoldurdular. Önünü de açtı. Şimdi öyle dolaşıyor. Bu haram. Erkekler için de haram bu. Şimdi üzerine alınan alınsız. Yani genç adamın, erkek adamın V yaka tişört olup önünü açaraktan gider mi? Lan sen hatun musun? Göğüs dekoltesi yapıyorsun. Kime yapıyorsun? Şimdi görüyorum ben gençleri V yaka almış bol bir de böyle göğüsü meydanda erkekim diye dolaşıyor. Bu eski kitaplarda ibnelik belirtisi olarak beyan eder bu. Bu sohbeti de kimse yapamaz, cesaret edemezler, ibnelerden korkuyor millet. Bir de işin bu tarafı var. Bildiğiniz korkuyor insanlar. Hocası da korkuyor, hacısı da korkuyor, alimi de korkuyor, zalimi de korkuyor, hükümeti de korkuyor, devleti de korkuyor, polisi, askeri, her şeyi korkuyor. Korkuyorlar. Ya ne yazık ki İslam toplumuna bakın, ibnelerden korkar, çekinir hale geldi. Asıl önceden ibneler kendilerini meydana çıkaramazlardı, korkarlardı, çekinirlerdi. Şimdi yok. Onlar ibneliklerini çok rahat bir şekilde sergiliyorlar. Alimi, hacısı, hocası, siyasetçisi onlara ibne demekten uzak duruyor. Allah'ın lanetlediği bir işe hoşgörüyle yaklaşacağız diye uğraşıyorlar.